Artık kimseye yaz tatili için Türkiye'yi tavsiye edemiyorum. Neden mi? Ya Türkiye'den dönen kişilerle görüşüyorum. Bu bazen gurbetçi oluyor, bazen farklı ülke vatandaşı oluyor, bazen İsveçli arkadaşlar oluyor. Hepsinin dönüşte söylediği cümle aynı. Türkiye müthiş pahalı bir ülke oldu. İsveçlisi de aynısını söylüyor. Türkiye har blivit väldigt dyrt. Şimdi bu cümleleri kullanan insanlara ne diyebilirsin ki? Nasıl tavsiye edebilirsin ki? Haydi pahalılığı geçtim. Gelenleri müthiş bir kazıklama sistemi kurulmuş. Hizmet bedeli, servis bedeli diye bir şey var. O neyin nesi ya? Ben senin yerine geliyorum, yemek yiyorum. Sen bana hizmet etmek zorundasın. Onu faturaya yansıtıyorsun. Kazıklamayı resmiyete dökmüş adamlar. Ya böyle bir şey olabilir mi? İnsanlar daha ucuz olan yere giderler. Daha ucuz ülkeleri seçerler. Kazıklanmayacakları yerleri seçerler. Özellikle yurt dışından gelenlere her şeyin daha da pahalı satılması insanları bıktırmış artık. Buna bir çözüm bulmalısınız. Yoksa artık ne gurbetçisi gelecek ne farklı ülkelerdeki insanlar gelecek. Tercihlerini Yunanistan veya farklı ülkelere yönlendirecekler. Benden söylemesi.